Evet, şimdi o. <laughs> Ay yarabbi şükür.
Selamlar.
<laughs> Nasılsın Duygu?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın Tansu?
Ben de iyiyim. Yani ilk canlı yayınımız kazayla başlamış oldu. Nihayet birbirimizi görebildik.
Evet.
<laughs>
Canlı yayın zaten kendisi kazalara müsait bir şey. Adıyla müsemma. O yüzden katılımcı arkadaşlarımız da bizi hoş görür umarım.
Maalesef.
Bizim için de bir ilk çünkü. O yüzden.
Evet.
Merhabalar bu arada herkese. Katılımcılarımız da buradalar.
İnternet bağlantın sabit mi senin?
Herkes geliyor yavaş yavaş. Evet, benim herhangi bir sorun yok.
Sesin gidip geliyor. Ben de mi öyle oluyor bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben şu an gayet iyi duyuyorum.
İyi akşamlar Berzancığım, by the way. <laughs>
İyi akşamlar, evet. Mesajlarınız aynı anda ekranda görüyoruz biz de. Tanıdık yüzler, tanıdık isimler buradalar. Sizleri görmek güzel arkadaşlar. Bu canlı yayın herhalde en... merhabalar Nurhak yazdı. Evet, seni görmek de öyle. Evet, canlı yayının herhalde en güzel yanı sizin bizi görüyor olmanız ama biz sizi göremiyoruz o yüzden. Tekrar merhabalar herkese. Biraz bekleyelim mi? Nasıl yapalım Tansu'cum?
Biraz zamanımız da geçti aslında. Başlayalım. Yani soru vesaire olursa alttan zaten yorumlara gelir. Eksik bıraktığımız yerleri de bir kez daha tamamlamış oluruz. Olur mu?
Evet, öyle yapalım o zaman. Gelen olursa zaten dahil olur.
Tamam.
Tekrar merhabalar arkadaşlar. Nasıl ilerleyelim Tansu'cum? Senin
Şimdi bir kendimizi tanıtalım öncelikle. Ben Haklar Projesi'nde savunuculuk uzmanı olarak çalışıyorum.
lütfen.
Adım Tansu Pişkin. Bugün eşitlik kampanyamızı aslında anlatmak üzere bir aydır sosyal medyadan böyle itinalı bir şekilde yürüttüğümüz eşitlik kampanyamızı detaylı olarak anlatmak üzere buradayız. Sen de biraz anlatırsan ardından hemen devam edebiliriz.
Selamlar tekrar herkese iyi akşamlar. Ben Duygu, Haklar Projesi'ne direktör yardımcısı olarak çalışıyorum ben de. Haklar Projesi'nin yani en başından beri 3 yıllık bir proje. Son 2 ayın içerisindeyiz. Artık bizler de farklı yani heyecanlar, farklı duyguların içerisindeyiz. Tatlı bir yorgunluğumuz da var.
O yüzden heyecanlıyız açıkçası. Hani bu canlı yayının ilk olmasının yanında ilk defa da böyle bir dijital anlık bir etkileşimle bir araya geliyoruz sizlerle. O yüzden onun da bir farklı bir heyecanı var. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bu şekilde ben de kısaca kendimi tanıtmış olayım.
Ardından başlayalım. Önce bir Haklar Projesi'nden kısaca bahsedelim. 3 yıl önce başladı projemiz ve 2 ay kaldı bitmesine. Bizde de bunun hem biraz burukluğu hem de yorgunluğu da var üzerimizde. Ama tatlı tatlı bitiriyoruz projemizi. Eşitlik kampanyası da artık bizim son faaliyetlerimizden bir tanesiydi. Nasıl çıktık bu yola? Dedik ki gençlik katılımını, gençlik güçlendirmesini önemsedik. İnsan hakları ihlallerinin önlenmesi, ayrımcılıkların önlenmesi ve bu bağlamda gençlerin savunuculuk kapasitelerinin de sivil toplumun da güçlendirilmesi adına yola çıktık en başta. 7 bölge 7 ilde faaliyetlerimizi yürüttük, yüz yüze faaliyetlerimizi, ama genel olarak projemiz aslında 18-25 yaş arası gençlerle birlikte ilerledi. Her zaman hedef kitlemiz onlardı ve sivil toplumda elbette. Ardından da sahadaydık, bazen dijitaldeydik. Şimdi de burada canlı yayındayız ilk kez. Proje ortaklarımız vardı. Yani Gençlik Servisleri Merkezi Derneği yürütücülüğünde Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı ve Mardin Ortak Kadın İşbirliği Derneği ortaklığında devam etti projemiz. Bu şekilde sona yaklaştık. Ardından da eşitlik kampanyamıza başladık. Duygu, istersen buradan da biraz sen bahset. Çünkü eşitlik kampanyası nasıl mimarı sensin.
Öyle aslında şöyle ilerleyebiliriz. Projenin bu eğitim, izleme ve savunuculuk üç temel hedefini oluşturuyordu. Yani biz online eğitimlerimiz erişilebilir, izleme toplantılarımız, çalıştaylarımız, daha sonrasında savunuculuk faaliyetlerimiz kapsamında eşitlik toplantılarımız ve savunuculuk çalıştayımızı gerçekleştirdik. Bu yol haritasının paylaşımıyla da beraber aslında biz kampanya sürecine giriş yaptık. Yani yol haritası aslında bizim politika, savunuculuk ve kampanya döngümüzün bir başlangıç adımı niteliğindeydi. Bu savunuculuk çalıştayının hani bilgileri, verileri, onun geri bildirimleriyle aslında yayın sürecine başladık ve son hani 3 aylık bir yayın hazırlığından sonra Son bir ayda da yol haritamızı sosyal medya hesaplarımızdan, proje web sitesinden paylaştık. Şu anda açık erişim kaynak olarak sizler de erişebilirsiniz. Kampanyamızın aslında planlama sürecini, uygulama adımlarını bu yol haritasında biz tek tek hani gösterdik. Herkes için ulaşılabilir olmasını istediğimiz için. Şu anda da kampanya sürecimizin aslında bu uygulama çerçevesi kapsamında temel adımlarından birini beraber aslında bir araya gelerek bu şekilde dijital bir ortamda gerçekleştiriyoruz. Şöyle ki aslında kampanya uygulama çerçevemizde ilk olarak hedef gruplarımızı belirledik. Yani kısaca bahsetmem gerekirse ilk defa projeyle belki bu canlıyayın aracılığıyla tanışan arkadaşlarımız da vardır. O yüzden bahsetmem gerekirse aslında 18-25 yaş arası o gençler birincil hedef grubumuz. Yani en çok tabanda değişiklik yaratmak istediğimiz, o değişimin, dönüşümün gençlerle beraber olmasını istediğimiz temel hedef grubumuz gençlerdi kampanya süresince. İkinci hedef grubumuz yine gençlik güçlendirmesi yoluyla sivil toplumun güçlendirilmesini istediğimiz için sivil toplum örgütleri. Üçüncü olarak da politika yapıcıları. Aslında bu kampanyanın şöyle ayırıcı da bir
Duygu, bir internetin gidip geliyor galiba, orada bir şey kesintiler oluyor bazen. Bilgin olsun. Duygu, duyabiliyor musun acaba beni şu an? Ha, Duygu.
evet, ben de duyamıyorum sizi şu an.
Duygu, şu anda da hiç sesin gelmiyor.
Ben de şu an iyi mi Tansu'cum?
Ha, şu an duyabiliyorum, tamam.
Ben
Evet, epey, epey bir süre gittin. <laughs>
Tansu tamam, şu an duyabiliyorum. Bir kesinti olduğumuz yerinde temel kavramlarımızı belirledik. Hani kısaca bir hatırlamamız gerekirse aslında projenin temel çalıştığı gençlerin oluşturduğu bir
Duygucuğum, internetin gidiyor sık sık.
Bunun dijital katılım ve savunuculukla beraber büyümesini istiyorduk. Ve bununla da beraber insan hakları ve demokrasi arasında bir bağ kurmak istiyoruz.
Şimdi şu an geldi yeniden, bir gittin bir ara, şimdi tekrar geri döndün.
Yani savunuculuğu birleştirmeyi hedefliyoruz.
Yani proje şey çekiyor mu şu an tam olarak, ona göre devam edelim.
Duyabiliyor musunuz şu anda bilmiyorum ama
Çünkü arada şeyler kaynıyor, söyleyeceklerin kaynıyor. Tamam, tamam. Şimdi kampanyadan bahsediyorduk.
yani ben de bilmiyorum.
Aslında biraz bunun şeyinden de bahsetmek gerekiyor.
Sizin görüntünüz de şu an şey diyor anlamadığım bir şekilde.
Yani niye bu kampanyayı yaptık? Savunuculuk çalıştayıyla aslında yola çıktık kampanya sürecine. Kampanya sürecinin yoluna çıkmış olduk. Burada savunuculuk çalıştayının bilgilerini, verilerini ve çıktılarını kullanarak kampanyayı başlattık aslında. Bu da önemli bir detaydı bizim için. Yol haritasından sen bahsettin. Yol haritasını zaten biz detaylı olarak paylaştık. Yani hem projemizin web sitesinden erişilebilir, hem de dijital ortamlardan erişilebilir bir şekilde yol haritası aslında detaylıca duruyor.
Dijital
Herkes okuyabilir, herkes inceleyebilir. Yani bu kampanyayı neden başlattık, kimler için başlattık ve bu kampanyayla neler hedefledik? Her bir detayı görüntüleyebileceğiniz bir yer aslında yol haritası. Fakat bizim için bu kampanyanın en önemli süreçlerinden bir tanesi sloganlar ve mesajların paylaşılması aşamasıydı. Yani hep ikimizin de aslında, yani sadece ben ve Duygu'nun değil, proje ekibinin genel olarak en keyif aldığı ve çalışmaktan en mutluluk duyduğu bölümlerden bir tanesiydi bu süreç. Bir sloganları hatırlayalım istersen Duygu. Onlardan biraz bahsedelim. Belki burada,
Evet. Belki evet şu an duyup da bu slogan ne kadar güzelmiş diyenler de olur katılımcılarımızdan da.
evet, belki istatistiklerimiz de değişir bu arada.
Evet olabilir.
10 tane slogan ve mesajımız vardı değil mi kampanya kapsamında?
O zaman hızlıca ben sayayım. Evet.
Bunları bir hatırlayalım. Neydi?
Slogan.
Evet, ilk sloganımız eşit hak, eşit insan. Aslında projemizde temel mottosuydu hareket ettiğimiz.
Evet.
Eşit hak, eşit insan. Ben varım, farkında insan, farkıyla insan. Birlikte çok, sözümüz var, ses ver, görmezden gelme, duy, değişime kulak ver, eşitlik için eşitle, ayrımcılığa dur de gibi bir 10 sloganımız vardı. 10 gün boyunca da sizlerle paylaşmıştık dijital sosyal medya hesaplarımızdan. Her birinin hem bizim nezdimizde hem de katılımcı olarak hani paydaşlarımızın da geri bildirimlerini düşündüğümüz zaman hikayesi olan sloganlardı. O yüzden hani bizde de iz bırakanlar var. Ya ben eminim hani senin de vardır Tansu. Belki sen paylaşmak istersin.
Hı.
Bu slogan beni örneğin çok etkilemiş dediğin varsa belki katılımcılarımızla da paylaşabiliriz.
Şahsen yani tasarım olarak değil, tasarım olarak daha farklı sloganlar var sevdiğim ama şey olarak içerik olarak en sevdiğim slogan Ben Varım sloganıydı. Çünkü yani iki anlamı var. Bir, kendini hatırlatma aslında. Yani bir ötekiysen ya da işte toplumdan dışlanmış, ayrımcılığa uğramış, eşitlikten mahrum bırakılmış bir kişiysen ben varım deyip orada olduğunu hatırlatma telaşesi aslında. Bir bu yönü var. Bir diğer yönü de aslında bana ilk hatırlattığı yönü buydu. Bir dayanışma, bir yoldaşlık, bir dostluk mesajı gibiydi. O yüzden ben varımı daha çok sevdim diyebilirim. Yani içerik olarak daha çok sevdim. Çünkü arkadaşının yanında olma ya da ötekileştirilenin, ayrımcılığa uğrayanın, hak ihlaline uğrayanın yanında olup onun adına, onunla birlikte söz söyleme, o izin verdiği ölçüde elbette. O yüzden kıymetliydi Ben Varım sloganı benim için. Sen hangisini en çok sevdin? <laughs>
Yani ben varımın aslında projenin hani bütün hikayesini kuran bir yanı da var. Çünkü biz proje boyunca hep gençlerle beraber olmak, gençlerle birlikte olmak ve akran öğrenme diyoruz. Keşfederek öğrenme, birlikte çalışma diyoruz. O yüzden hani bunun da kendi içinde bir akran öğrenme yönü vardı. Ben mesela Haklar Projesi'nin deneyimlerini düşündüğüm zaman hani Haklar Projesi'ne bir şekilde dokunduğu ya da bir şekilde Haklar Projesi'yle bağ kuran herkesin birbirinin yanında ben varım diyebildiğine şahit olduğum günler oldu, etkinlikler oldu.
Evet, o çok keyifliydi bu arada yani.
O yüzden ayrıca mutlu eden bir yanı var beni o anlamda da, hani o ikili anlamının dışında. Onun dışında benim de herhalde en çok etkileyen, yani ben varım da sayabilirim ama hani birlikte çok benim için mesela çok vurucu bir anlamı vardı.
Onun Caption'ını da sen yazdın zaten bu arada. Birçoğunda olduğu gibi.
Evet, yani biraz aslında kendi arka plan okumalarımızda düşündüğümüz zaman Birlikte Çok'un aslında bir hikayesi şöyleydi. Hani benim okuduğum içerisinde beni etkilediğini düşündüğüm bir şiirden aslında esinlenerek yaşamdan bahsediyorsak o yaşamın bizimle beraber kurulduğunu, bizim hep aslında yaşamın kendisi olduğumuzu vurguluyordu o şiir. Ve burada hani arka planda da bir kişinin ben olabilmesi için önce sen olmayı, yani biz olmayı, o birlikteliği vurguluyordu. Yani ben olabilmek için senin varlığına ihtiyacım var. Sende aslında kendimi kuruyorum gibi. Çok aslında çok felsefi bir arka planı da vardı ama o ben ile öteki arasındaki etkileşimde biz olabilmek nerede duruyor? Aslında insanın kendi olabilmesinde başkasıyla karşılaştığı anda kendi kimliğini nerede anlamlandırıyor? Hem böyle bir anlamı vardı hem de hepimiz farklı arka planlardan geliyoruz. Bu birlikte çok olabilmek, farklılıklarımızla birlikteliği kurgulayabilmek, böyle bir yaşamı düşleyebilmek insan haklarına saygıdan, insan hakları bilincinden geçiyor. Aslında biz projeye başladığımız ilk günden beri hep bu anlayışla hareket ettiğimiz için bu yaklaşımı aslında çok bütüncül bir yerden alan bir şiirdi o da. O şiirle bağdaştırarak aslında hikayesini oradan kurduğum bir slogandı. O yüzden birlikte çoku çok seviyorum. Umarım hani bu şu anda da biz canlıyayında ben tanıdık birçok isimleri de görüyorum. Görmekten mutlu da oluyorum. Yani birlikte çok olmayı o yüzden seviyorum.
Bu arada sloganların bence her birinin öyle bir anlamı var.
Bu canlı yayında da bu şekilde ekranda.
Yani geriye dönüp baktığımızda bizim o işte çalıştaylarda, işte savunuculuk çalıştayında, izleme çalıştaylarında, eşitlik toplantılarında, izleme toplantılarında her birinde aslında yani sanki her bir hikayeyle, yani her bir sloganla ilgili bir hikaye yaşamışız gibi de tınlıyor tek tek bakıldığında.
Evet, yani öyle ilerlemiştik.
O yüzden keyifli.
Evet, kesinlikle öyle ilerlemiştik zaten. Örneğin sözümüz var, ses ver gibi eylemsel şeyler de bizim aslında eylem planımızdaki ses, söz, eylem gibi üç temel kavramdan hareket etmiştik. Şu an katılımcılarımızdan birçok tanıdık ismi de görüyorum ben. Onlar da biliyorlar. Onlardan duyduğumuz aslında deneyimler, onlardan duyduğumuz şeylerin karşılığıydı bu sözler. Yani onlar
Duygu bir yine gitti.
mesela şu cümleyi çok duymuştum. İşte bir
Bir soru sormak istiyorum. Duygu saniye.
sözümüzün bir sese
Duygu.
Dönüştüğü, yani bir sesin duyulur olduğu bir projesi bize. Aslında hani o esin kaynağı, o nedenle çok mutlu oluyoruz.
Duygucuğum.
Böyle yorumlarınızı da görüyorum. Aslında biraz onlardan da onlara da biraz değinebiliriz.
Duygu, beni duyabiliyor musun şu an?
Çünkü biz bu canlı yayını biraz katılımcı bir yapıcı bir diyalog alanı olarak.
Ha, internetin biraz gitti senin yine.
Evet, katılımcı bir yapıcı diyalog alanı olarak görüyoruz.
Şimdi bir yorum var aşağıda.
O yüzden yorumlarınız, sorularınız olursa mesela sizi etkileyen.
Merhabalar, şarjım bitmek üzere olduğu için hemen bir soru sormak istiyorum diyor. Bir arkadaşımız insan hakları üzerine çalışmayı planlıyorlarmış ve gençlerde savunuculuğu artırmak istiyorlarmış. Bizim şu an dijital katılımla yapmaya çalıştığımız gibi biz de dijital katılımla savunuculuk arasında bağ kurmayı, akran öğrenimini teşvik etmek istiyoruz her zaman. Bu alanda yol alırken takip edebileceğimiz kaynaklar, önerebileceğiniz bir yol haritanız var mı? Diyor ki biz zaten direkt eşitlik kampanyamızın yol haritasını başlı başına zaten öneriyoruz aslında bu noktada. Senin önerebileceğin başka bir şey var mı bizim projemizin çıktıları arasından?
Evet. Yani kampanya öngüsünde eğer bir politika değişikliğine yönelik bir yerden hareket etmek istiyorlarsa yol haritasına doğrudan bir açık erişim kaynak olarak kullanabilirler.
Duygu, internetin kötü şu an dediğini söyleyeyim biliyorsam. Ulaştığımız sonuçlar.
Onu da destekleyici olarak kullanabilirler. Ayrıca bize de ulaşabilirler.
Duygu,
Bu canlı yayınlar böyle anlık etkileşim için iyi oldu. Hani daha önce tanımadığım bir isimde.
şu an geldin bu arada.
Olursa sorularınız, biz buradayız.
Az önce gitmiştin.
Yardımcı olmak isteriz.
Şu an geldin Duygucuğum tekrar. Ben senin söylemeye çalıştıklarını aktardım.
Evet, sizlere.
Şu an net, evet. Yani senin az önce yoktu.
Bir dakikanızı rica ediyorum.
Ben orada senin söylemek istediklerini söyledim diye düşünüyorum.
Ben belki yer değiştirirsem.
Şu an nasıl? Daha net mi?
Heh, tamam.
İyi mi? Evet. Tam, evet, ben duyuyorum şu an seni. Sen duyabiliyor musun? Tamamdır. Bu arada sloganları soruyorduk. Sloganlarda sizin en çok dikkatinizi çeken, sizde bir hikayesi olduğunu slogan var mı diye herhangi atladığımız bir yorum oldu mu? Birlikte çok uyar. Benim olduğum çevrede bir şebeke güçlendirme çalışması yapılıyor. O yüzden biraz internet sorunu. Kusura bakmayın. Yer değiştirdim şu an. Umarım şu an daha iyidir.
Kazı azizliği diyelim.
Yani ilk defa bir canlıyayın olmasının dışında bir de böyle bir teknik sorun yaşamam herhalde benim şanssızlığım oldu.
Evet. Duygu, son olarak söylemek istediğin şeyler var mı hazır internetin çalışıyorken, ona göre artık kapatabiliriz. Kampanyayı yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum.
Benim eklemek istediğim herhangi bir şey yok ama katılımcılarımızdan hani soru, yorum atladığımız bir şey olmasın. Çünkü bu canlı yayınları özellikle bu bilgilendirici bir yapıcı bir diyalog alanı olsun, daha fazla katılımlı kişilere ulaşabilelim istediğimiz için hani o yüzden atladığım bir şey olmasın diye onu sürekli takip ediyorum. Herhalde yok şu an.
Yok, tek bir soru vardı. Onun dışında soru yok zaten. Tamam, yani soruyu da cevapladık.
Evet.
Sadece bu canlı yayınlarımız devam edecek. Onu söyleyelim. Yarın sadece yokuz. Onun dışında 22, 23, 24 ve 25 Kasım'da da canlı yayınlarımız olacak. Yine Haklar Projesi hesabından. 22 Kasım'daki canlı yayınımızda Koç Üniversitesi'nden Arda Şendinç'i ağırlayacağız. Bizzat bu hakların öznesi olan bir genç burada konuğumuz olacak ve kampanyanın aslında gençler üzerinde nasıl bir etki bıraktığını ya da onların nasıl bir kampanya olduğunu konuşacağız birlikte. Ve sonrasında bu 5 gün boyunca devam eden canlı yayınların ardından bir de bütün bu kampanyanın aslında hikayesini, asıl vurgusunu kapsayan bir dakikalık kamu spotu yayınlayacağız 26 Kasım'da da ve nihayetinde kampanyamız tamamlanmış olacak. Teşekkür ediyoruz izleyen herkese. Senin var mı söyleyeceğin bir şey?
Evet.
<laughs>
Ben de çok teşekkür ediyorum. Birçok tanıdık isim burada. Herkese çok selamlar, sevgiler. Diğer canlı yayınlarda artık görüşmek üzere. Ben katılımcı olarak yorumlarım ve sorularımla senin orada tanışacağım. Bu şekilde.
Tamamdır.
Kendinize çok iyi bakın. Kampanya sürecini herkes takipte kalsın. Daha güzel zamanlara geçiyoruz. Heyecanlı olduğumuz zamanlara geçiyoruz.
Evet, yani en güzel zamanları diyebiliriz.
O zaman görüşürüz Duygu, görüşürüz. Teşekkür ediyoruz herkese. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek
Hoşça kalın.
üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.